Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çoğu kişiden gelen istek üzerine altı yıldızlı rütbe üç Colossus'u kıyamet atlısı olarak e, Efsaneler Labirenti'nde deneyeceğim. Evet, şu anda betadayız ve altı yıldızlı rütbe üç Colossus var elimde. Kopyasını da iki yüz yaptım. Evet. Şimdi şöyle gösterelim. Böyle bir takım kullanacağım arkadaşlar. Apocalypse, Cable, Juggernaut, Kırmızı Omega ve Colossus sinerjili takımı gerçekten mükemmel bir takım oluyor. Colossus'u mu- muhteşem bir hale getiriyor. Mesela Apocalypse'in yükünü önceden dört yapma imkanımız olsaydı e, Cable yerine Profesör X veya daha etkili birini getirebilirdim mesela. E, şöyle sinerjileri göstereyim ilk önce sizlere. Evet, Colossus'un ilk önce e, Juggernaut veya Durdurulamaz Colossus'la sinerjisi var. Üstündeki her zırhlanma başına yüzde bir saldırı kazanıyor. Aynı şekilde Kırmızı Omega'da Colossus üstündeki her zırhlanma başına yüzde iki saldırı kazanıyor ve doğru zamanlı bloklamaları kendisine zırhlanma veriyor. Yani arada doğru zamanlı bloklama yaparak üstünüze zırhlanma alabilirsiniz. Ya da her siper yapmanız demek de size zırhlanma kazandıracaktır. Kıyamet'in zaten kıyamet atlısı özelliği var ama sinerjisi yok Colossus'la. Ee, Cable tamamen onu direkt dört yüke çıkarmak için zaten. Cable'la bir sinerjisi yok Colossus'un. Evet, şimdi Efsaneler Labirenti'nde üç rakibe karşı bir deneyelim. Yalnız burada kötü bir özellik arkadaşlar. E, düz dövüşeceğim. Ağır saldırı yöntemini kullanmayacağım. Çünkü e, biliyorsunuz çeviklik karosu var. Ve çeviklik karosunu yani Magneto X seviyeyle bozarsam, onu pasife çevirirsem Colossus onu kaldırıp hiddete, hiddete çevirmiyor. O yüzden hiç onu almadım. Sipersiz dövüşeceğim. Evet. İlk önce kıyameti kıyamet atlısı yapacağız. Ha, pardon, kıyameti dört yük yapacağız. Colossus'u kıyamet atlısı yapacağız. Evet. Dövüşü sonlandırıyoruz. Cable sağ olsun direkt dört yüke çıkıyor zaten. Evet. Şimdi özelliğimizi aktifleştiriyoruz ve Colossus'u dövüşe sokuyoruz. kırk bir K canı var ve üç bin iki yüz altmış üç saldırısı var. Güçlendirme basılmadı ve ustalıklarımız da kapalı. Bakalım nasıl olacak. Evet, maksat özel saldırılarını e, siperlemek arkadaşlar. Olabildiğince hızlı e, zırhlanma basmak için. Şimdi yapamadım mesela. Bunun gibi işte. Mesela başta L bir atıp oynayabilirim arkadaşlar. Evet, aynen bu şekilde işte. Zırhlanmalarımızı ilk önce biriktirmemiz lazım. Bakın otuz K vurdu şimdiden. Evet, on, on zırhlanmaya çıktık.
Şey, sersemi de bekletiyorum. Ne olur ne olmaz. Yani siperi. Çeviklik karosu onu düşürmesin şimdiden diye. Evet. Gördüğünüz gibi zırhlanmalarımı bu şekilde her dakika yükseltiyorum. Sonra zaten L iki atmaya başlayacağız. Oh, otuz altı K geldi, gördünüz mü? Ne güzel değil mi? Evet, devam ediyoruz. Yavaş yavaş artık L ikilere geçelim. Yeterince zırhlanma biriktirdik. Şimdi bir daha L bir attıralım tabii. Evet, şimdi hiddeti almadan bir atalım bakalım ne kadar vuracak. kırk üç K geldi arkadaşlar. Valla normal bir vuruşu kırk üç K vurdu. elli K geldi ağır saldırıdan, gördünüz mü? yüz K vurabilir yani labirentteki birine. Hop, nasıl yürüyerek vuruyor değil mi? Boşluğunuza gelip yiyorsunuz bazen o yürüyerek vurmayı. Evet, yirmi bir zırhlanmamız var şu anda. Bu kez, e, pasif hiddeti üstüme alarak atmayı deneyeceğim. Özel saldırı iki mi? Geliyor. Hepsi elli K vurur zaten. Bunun daha fazla üstüne çıkamaz arkadaşlar. Bakın normal vuruşları ne kadar hasar veriyor artık. Bir kritik vursa <laughs> sekiz yüz kırk dört kritiksiz. Kritik vurdu mu yirmi yedi K'ya kadar çıkıyor arkadaşlar. Evet, artık dediğim gibi L ikideki hiddet, yani hiddeti almamız şart değil. Ah, bir kritik vursa göreydik ne kadar vurduğunu. Ağır saldırılarımız aynı Kızıl Hulk'la, görüyorsunuz hasarları otuz dokuz K, yirmi bir K. Evet, bir daha atıyoruz. elli K. Hepsi elli K zaten kritik vursa. Yaşlı adam Logan'da daha net görürüz onu. Evet, artık çeviklik kendini gösterdi iyice. İyice azalttı. Sersem süremizi ondan hep normal dövüşeceğim artık. Zırhlanmalarımı iyice arttırmak için de zaten siper yapıyorum. Onun özel saldırılarını. Ya kritik vursa çok, e, her dakika, e, çok fazla hasar vereceğiz ona ama Kızıl Hulk'ın fiziksel dirençleri yüzünden de biraz uzun sürüyor dövüş. Evet, bakalım yetişecek mi bu kez, gene deniyorum. Ah, yetişmedi. Olsun. elli K. Evet, ilk defa dayak yedim. Ondan durdurulamaz açtı. Kıyamet atlısı özelliği biliyorsunuz.
Az bir şey kaldı. E çok bloğa vuruyor değil mi? Bunun kritik ihtimalini arttıran bir sinerji de yapabilirdim ama bu en güzel sinerji arkadaşlar. Yani Apokalipsi alıyoruz Cable'la, sonra Juggernaut'la. Kırmızı Omega. Colossus'un en iyi sinerjileri yani. Ama kritik vurması biraz daha yüksek olsa güzel olurdu. Evet, artık afallatma da bizi kurtarmıyor. Çift siper kurtarır ama. Labirentte kesinlikle çift sipere kaçabilirsiniz arkadaşlar. Bir yerden sonra çevikliği e, geçemiyorsanız. Evet, altmış sekiz K geldi. Bir an açtık hasar limitini arkadaşlar. Suikast ustalığı sağ olsun. Evet, kaç vuruş sürdü? iki yüz yirmi üç. Biraz fazla. Ama tabii dediğim gibi Colossus çok kritik vuran bir hero değil. Böyle kozmik alet sürücü gibi her dakika kritik vursa o da elli altmış vuruşta falan indirir. Bir de Colossus'un başta e, ramp up edilmesi lazım. Yani zırhlarının biriktirilmesi lazım. Evet, şimdi yaşlı adam Logan'da deniyoruz. Bakalım onu kaç vuruşta alacak. Fiziksel direnç çok fark edecek mi hep beraber göreceğiz. Sonra zaman kalırsa bir de sınıf avantajıyla oynarız. Elektra ya bundan sonraki. L bir ile bir zırhlanma basıyoruz üstümüze. L iki de atabilirim gerçi şimdiden, çok fark etmez. Öyle yapalım hatta. Evet, iki tane basabildi. Refleksten kaçıyorum onun özel saldırılarından. Aslında siper yapmam lazım ama uzanmıyor bana. Ondan yapamıyorum bir şey. Arada siper yapıp zırhlanma basıyorum üstüme. Lazım çünkü. Mesela Elektra'da çok daha güzel oynayacağız arkadaşlar. Çünkü onun L birinde iki tane şey atıyor ya bize, ninja yıldızı. Ondan onlarla daha rahat zırhlama basabiliriz. Oh, yirmi altı K'lar ne güzel geldi. Oh. Evet, mesela böyle yaptım. Daha çok zırhlanma kasmak için blokladım.
Ay, basamadım. <laughs> Bir anda ona kaldım öyle. Evet, siperle atalım bu kez L ikimizi. elli K. Ah, bu kaça çıkar acaba? Çok merak ediyorum ama Abyss'te de hep bir, biraz ilerlemem lazım bunun hasarını tam görmek için. Anca seksen beş K'ya kadar çıkar zaten. Onda da seksen beş K'yı eninde sonunda bulur zaten. Yok ya, o kadar çıkmaz bence. O çok fazla olur. Yani tek bir vuruş için çok fazla olur bence. Evet, artık e, çeviklik son, son, e, aynen son kısma gelmiştir. Son saniyeye, ondan normal oynamaya başlıyorum. Tabii kıyametin de katkısı büyük. O da güzel e, hüner takviyesi veriyor. Pasif olarak, yani takviye değil de pasif veriyor Colossus'a. Ondan bu kadar güzel enerji, enerji diyorum, özel saldırı hasarı da veriyor. Ama düz vuruşları da çok güzel gerçekten. elli K. Son vuruşta elli K geldi. Evet, bakalım bunu kaç vuruşta aldı. Biraz daha kısa olmalı. Evet, yüz seksen. Fena değil. Şimdi bir de sınıf avantajıyla deneyelim. Şimdiden hazır Colossus'umuz. Şey çok kötü. Keşke pasif sersemletmeleri de kaldırsa öyle. Sadece aktif sersemletmeler için geçerli olmasa o. Tabi biraz dengesiz yapabilirdi bu Colossus. Zaten mükemmel bir hasarı var. O iyicene e, coştururdu Colossus'u yani. Evet, şimdi mesela L birini attırayım Elektra'nın. Atmaya bir teşrif etse. Evet. Aynen böyle rahatça zırhlanmalarımı basabilirim arkadaşlar. Kış askerinin L biri gibi mesela. Bunu da tabii iki kere yapıyoruz siperi. İlkinde, ilk tekmesinde bloklayabilirsek üç. Uzanmadı. Heh, bu kez de yapamadım sonuncuyu. Aa, dayak yedim. Bayağı da canım gitti. Ha. Bir L iki atalım bakalım. kırk üç K geldi şimdiden. Valla zırhlanmaları iyi ayarlayınca hasar makinesine dönüşüyor adeta. Evet, yirmi dört zırhlanmamız oldu şimdiden.
Evet, daha fazla çıkmıyor zaten. Hemen bir deneyelim. otuz dört zırhlanma var. elli K'lar geliyor zaten direkt arkadaşlar. Ağır saldırımızın bile neredeyse her vuruşu elli K olabilirdi. İlk vuruşu otuz üçte kalıyor. İkincisi kritik vursa elli vurur garanti. Üstünüzde bu kadar zırhlama varken deli gibi vurmamız gerekiyor zaten rakibe. Full hasarını vermesi için. Sinerjiler sağ olsun. Evet, bir daha yapalım. elli K, elli K, elli K. E, hadi be, sonuncusu da vursa iki yüz K hasar verecekti arkadaşlar. Ama Grandmaster'a ne hasar verir bu yaralıyken var ya, oradaki e, Colossus videomu biliyorsunuzdur. Zaten yüz yetmiş dört K, yüz yetmiş dört K mı ne vuruyordu? Mükemmel hasar vermişti ona. Evet, Elektra'yı sildi süpürdü resmen arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha kısa sürede. Bir daha atalım L ikisine. Ah, hiddet alamadık bu kez. Olsun. <laughs> Engellenemez ya. Bir garip durdu. Ve bitirdi gördüğünüz gibi. Bunun kaç vuruş sürdü? yüz on yedi vuruş. Güzel. Evet ama rekor değil tabii ki. Evet, Colossus da bu şekilde arkadaşlar. Vallahi kıyamet atlısı oldu mu böyle sinerjilerini kullandığınız zaman tek başına bir macerayı bitirebiliyor. Zaten Taht Kırıcı serinde de genellikle beş yıldızlı Colossus'umu tercih ediyorum. Yol, en kolay yola girerken. Çünkü yani tek başına da olsa çok rahat hallediyor. Bu sinerjileri yapıp kıyamet atlısı yaptığınız zaman da bambaşka özellikler kazanıyor ve tamamen durdurulamaz oluyor. Yani durdurulamaz Colossus'u artık böyle tanımlarız biz de. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kıyamet Atlısı Colossus'la ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.